Ne de dedim? Paran var burada. Ya dedim etkinlik oldu, para kazan. Ne dedim? Paran var. Üstünde yıldız yazıyor.
Yıldız sipariş vermiş abi.
Ben de dedim ki sen dedim yeni geldin buraya.
Buket hepsi ayrı, yıldız ayrı.
Ne e-ticarette bir ürün sattın. Ne de dedim? Paran var burada. Ya dedim etkinlik oldu, para kazandın. Bu parayı dedim nereden buldun? Bunu dedim açıklayacaksın. Bunların hepsinin eli kolu bir tutuştu. Kız oradan kalktı, üstüme yürümeler, buraya gelmeler, elini falan kaldırmalar. Anladın mı abi?
Elini kaldırdın mı?
Ha, yok şöyle bilmem ne falan konuşuyor. Açıklayacaksın dedim.
İyi ki görmedim.
Ben kalktım, geliyor arkamdan.
İyi ki görmedim.
Arkamdan geliyor. Yapıştı, bırakmıyor. Açıklayacaksın dedim bu kirli parayı. Ondan sonra buketin iki poşet dolu dolu şey açıklayacaksınız dedim hepiniz. Bahadır geldi, kızı almaya çalışıyor. Gel buraya gel. Biliyorlar haksız oldum. Bir kirli para var ortada. Tuncay vermedi parayı. Tuncay verdiyse bu kız bireysel değil mi? Tuncay.
Vermiştir canım.
Sence Tuncay ver? Bence Tuncay para mara vermez abi. Pınarlara verir. Pınar'ı bile yanından kovdu çocuk. Adamın gözleri para para. Görmüyor musun? Yıldız'a para mı verir Tuncay abi? Hadi Tuncay verdiyse bu Tuncay'ın o kadar parası yok ki. Kime para dağıtıyor Tuncay? Tuncay'ın parası mı var abi? Şu son yaptığı etkinlikleri gördük. Son iki üç yaptığı etkinliğe geldi yirmi kişi. Biliyorsun Tuncay etkinlik mi yaptı doğru düzgün abi? Tuncay'ın nereden parası var?
Doğru söylüyor. Kendine güvenen bir insan sadece oylar bölünecek diye ayrılmaz yani.
Tuncay'ın nereden parası var abi? Artı oraya o kadar para gitti. Tuncay'ın parası mı var? Hesabını verecekler millete. Bu kız kirli bir para var ortada abi. Bu kız bunun hesabını verecek. Raşit de verecek. Poşet poşet takılıyorlar. Bahadır iki üç poşet geldi. Bahadır'ın parası nereden var abi? Raşit'in ev avucuna bıraktığı bozukluk paralar mı? E Raşit burada hiçbir üretim yapmadı.
Abi var bir tezgah, bir dümen var ha.
Bu çocuk gidince Raşit yedi bu paraları. Yemedi mi? Yedi abi. Para mı kaldı ortada? Raşit para kazandı mı? Kazanmadı. Hiçbir şey satmadı. Bunların hepsinin hesabını verecekler. Tek tek millete hesabını verecekler.
Vay be.
Verecekler.
Kirli para öyle mi?
Kirli bir para var abi ortada.